Kanalıma hoş geldin. Ee, bugün YouTube kanalını büyütmek için yapman gereken, e, kendine sorman gereken üç tane sorudan bahsedeceğim. Ee, bu nispeten on beş yirmi dakikalık bir video olacak. Bu videoda aslında neden birçok içerik üreticisinin büyüyemediğini ve kanalın geleceğini nasıl belirleyebileceğini göreceksin. Tabii aklına çok mantıklı bir soru gelebilir. Sen kimsin? Ee, ben e, Tarık Emir Ergün, <laughs> eski bir e, hakem, başarısız bir basketbolcu, e, düz çizgi çizemeyen, e, bir E kademe e, dansçıyım, hmm, düşme konusunda uzmanım ve e, daha teksik konulmasa da <laughs> hiperaktif biriyim. Bunları söyleyebilirim. Ama hmm, farklı alanlarda yaptığım çalışmalar var. E, bir yılda bir çocuk kanalını yüzde yedi yüz elli beş e, daha fazla izlenmesine sebep olacak bir projenin içerisinde bulundum. Ee, Barış Özcan'dan kırk saatten fazla eğitim aldım ve e, yurt dışında on yıldan fazla YouTube'da strateji alanında çalışmış birinden birebir eğitimler aldım. E, çalıştığım bir kanalda üç ayda yüzde yüzün üzerinde izlenme saati ve izlenme süresini arttırmasını planladım ve planlamadım yazmışım ama planladım gerçekten ve bunu uyguladım. Ee, gerçek tanıtım yapmak gerekirse beş yıldır YouTube'da yüz seksen milyondan fazla izlenmenin üretilmesine yardımcı oldum ve e, dünyanın en büyük marketing, YouTube marketing ajanslarından birinde çalışarak e, farklı alanlarda deneyim edinme şansım oldu. Öncelikle neden YouTube e, olduğundan bahsedeceğim. Neden diğer platformlar değil de YouTube? Çünkü YouTube e, önümüzdeki dönemde artık televizyonda çok çok büyük bir parça haline gelecek ve gördüğümüz kadarıyla şu anda iki bin yirmi dört Temmuz'da yapılan bir çalışmaya göre on televizyondan birinde e, YouTube'un açık olduğunu görebiliyoruz. Ki bu inanılmaz büyük bir oran. E, Netflix'in de önünde YouTube bu konuda ve çok daha büyümeye ve çok daha gelişmeye devam edecek. Ama bununla alak-, bununla birlikte, ama bununla birlikte bir sorun da var. Bu sorun ise şu, e, maalesef e, YouTube'da yaklaşık e, yüz on dört milyondan fazla kanal var ve bu sayı giderek artıyor. E, iki bin yirmi dört sonunda güncellenmiş bir rakam bu. Şu an bir ay içerisinde çok daha fazla artmış, belki yüz yirmi milyonlara geçmiş olabilir. E, peki bu rekabet, peki bu rekabetin içerisinde nasıl öne çıkacaksınız? E, bunun için kendinize niş bir alan seçmeniz gerekiyor. Bu sizin alanınız olsun. Mesela spor olabilir. Sporun içerisinde basketbol seçtiyseniz basketbolun içerisinde farklı nişler var. Basketbol ayakkabıları olabilir, oyuncuların hayatları olabilir, koçların hayatları olabilir, çok çeşitli şeyler olabilir.
İçerik üreticilerinin yarısı, yani belki de yarısından fazlası e, sadece herkesin konuştuğu ve herkesin bildiği e, konuları anlatarak aslında e, bu süreci devam ettiriyorlar. Ki bunu da çok normal karşılıyorum. Aslında herkes talep edileni çekerek daha fazla ilgi görmeye çalışıyor. Geriye kalan yüzde kırk beşi ufak ufak farklı konularda insanların kendilerini anlamalarını zorlaştıracak şekilde farklı içerikler çekiyorlar. Ee, bu gerçekten zor bir strateji. İnsanların bir kanalı gördüğü zaman onu tanıyıp tanıyamamaları açısından çok da yardımcı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ee, geriye kalan yüzde beşi, yani aslında e, hepimizin olmasını, hepimize e, avantajlı olabilecek yerse e, bir nişin içerisinde belli bir alan seçerek e, olanın içerisinde içerik üretmek. E, belki hepiniz merak edeceksiniz. Peki bu neden önemli? Nasıl yardımcı oluyor bize? Hmm, algoritma hmm, farklı videoları, burada e, e, Mario Yost çok takip ettiğim bir e, YouTube analistinden aldığım bir şeyde, farklı videoları YouTube analiz ederek o videoların içerisinde e, sizin hedef kitlenize benzer hedef kitlede olanlara e, bu videoyu göstermek için yeterli satisfaction'a, yani tatmin seviyesine ulaşıp ulaşmadıklarını ölçüyor. E, ve bu ölçümler sonucunda e, eğer YouTube uygun bulursa videonuzu farklı kitleler üzerinde e, deneme e, imkanı veriyor. E, bir örnek verebilirim. E, şu an birlikte çalıştığım ve çok sevdiğim bir içerik üreticisi. E, kendisi de izin verdi bu konuda sağ olsun. Zeynep Çetin'in e, eski videolarından bir tanesi karın ve kol gerdirme ameliyatlarıyla alakalı yaptığı video kırk dokuz bin izlendi. Hani kırk dokuz bin deyince e, artık hepimize rakam gibi geliyor ama e, düşündüğümüz zaman e, kırk dokuz bin gerçekten çok büyük bir rakam. Bir stadyum dolusu insan demek. Algoritma bunu gördükten sonra Zeynep'in bir sonraki videosuyla alakalı şunu düşünüyor büyük ihtimalle. Bir içerik üreticisi, bu içerik üreticisinin videosu gerçekten çok iyi izlendi. Okey, e, ben bunu daha farklı insanlara da önereyim, daha farklı insanların karşısına çıkarayım diyor. Ve bundan sonrasında Zeynep'in yaptığı video ise sıfır bir vizesiyle Amerika'ya taşınmak. Şimdi algoritma karın kol ameliyatı, karın kol gerdirme ameliyatı izleyen insanlara bu videoyu önerdi ama bu video onların ihtiyacını karşılayacak bir video değil. O yüzden e, izlenme sayısında çok ciddi bir düşüş var. E, bu sırf Zeynep'in özel, Zeynep'in yaptığı e, bir hata değil. Birçok içerik üreticisi farklı farklı alanlarda ilgi alanlarına göre e, değişik içerikler çekebiliyor. Bunun e, büyümenizin önündeki e, engellerden e, biri olduğunu düşünüyorum ben.
E, bu konuda yapılabilecek e, şeylerden bahsetmeden önce e, şunu da gösterebilirim. Gerçekten işte hem e, tost ve patso satarken aynı zamanda mantı satıp aynı zamanda el yapımı sarma satan bir yerden yemek yer misiniz? Veya yemek yemeyi düşünür müsünüz? Veya yaptığı yemeklerin hangisinin e, iyi olduğunu düşünürsünüz diye bir kendi kendime sorduğunuzda aslında aldığınız cevap büyük ihtimalle bu dükkana uğramazsınız gibi geliyor. Çünkü gerçekten dükkanın kendisi bile neyi iyi servis ettiğinden emin değil. O yüzden e, çok farklı alanlarda içerik e, sunuyor gibi söyleyebilirim. E, ilk soruyla başlamam gerekirse aslında buradaki ilk soru bugüne kadar başardığınız, anlatabileceğiniz hikaye nedir? E, çok güzel bir örnek bence. Matt D'Avella. E, kendisinin çok uzun bir macerası var bu konuda ve ilk kısımda aslında film yap, yani bir filmmaker olarak yaptığı şeyleri ve maceralarını anlatarak başlıyor tam bundan yedi yıl önce ve bu alanda insanlara yardımcı olacak içerikler çekmeye başlıyor. Fakat sonrasında bu alanda biraz sıkılıyor çünkü e, belli belli bir kesimin e, ötesine geçmekte zorlanıyor, sürdürülebilir içerik sağlayamıyor ve e, bildiği ve anlatabildiği alandan yapmak istediği ve öğrendikleri, öğrenmek istediği alana kendisini çekerek e, insanlarla podcastler yaparak, e, onlarla farklı içerikler üreterek e, kendisinin e, daha farklı bir alana açılmasını sağlıyor. Bunun gerçekten e, önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Aslında kendi kendini keşfederken aynı zamanda kanalın içerik türünü de keşfediyor. E, bundan sonrasındaki noktada e, bitiş noktası, yani şu an geldiği noktaki, yani şu an için bitiş noktası dediğim noktada e, kendi kişisel hayatında yaptığı deneyimleri veya olan şeyleri e, veya um, popüler konuları, işte Loneliness Epidemic gibi popüler konuları kendi perspektifinden, kendi hikaye anlatıcılığı çerçevesinden anlatarak aslında e, var oluyor ve kendisinin olduğu, yani oluşa geldiği ve insanlara hizmet eden bir içerik haline geldiği zaman aslında bunun yedi yılda dört yüz yedi yılda dört yüz otuzdan fazla video süren bir macera olduğunu ve aslında ve bunun gerçekten zaman içerisinde olgunlaştığını görme şansınız oluyor. Ee, ikinci soru, bu konu özelinde sizi diğer anlatıcılardan farklı kılan ne? Ee, popüler bir örnek vermek istedim. Yine yabancı bir içerik üreticisi Makari Espe.
E, Makara S P'nin e, videolarına baktığınız zaman kendisinin çok komik ve sempatik, e, aynı zamanda e, çok e, sade e, videolar çekerek e, çok bildiğimiz bir challenge formatını kendi tarzında uygulayarak, yani bunu çok doğallaştırarak, çok komik ve çok e, tarz olarak çıplak bir hale getirerek e, izleyicinin e, önüne sunuyor ve bu doğal tarzı aslında onunla bağ kurmamızı, yaptığı içeriğin e, bizimle bir bağ kurmasını çok daha kolaylaştırıyor ve kendisi bu alanında çok hızlı bir e, yükseliş trendine sahip ve bence bunu içeriğine verdiği özenle, ki hani ne kadar e, işte sade çekimler yapsa bile neredeyse üç dört saniyede bir frame değiştirerek, farklı açılarda çekerek, e, doğru bir hikaye anlatıcılığı seti kullanarak e, çok etkili bir çalışma yaptığını düşünüyorum ben. Hmm, bu da işin e, ikinci konusu. Gerçekten e, sizi farklı kılan, sizi diğer içerik üreticilerin önünde çıkaracak e, özelliğiniz ne diye sorabilirsiniz. Üçüncü olarak da uzun vadede tükenmeyecek tutkunuz nedir? Tabii ki de bu noktada hep aklıma eğitiminde aldığım e, Barış Özcan geliyor. Gerçekten çok etkileyici bir örnek. E, Barış Özcan'ın bu çıktığı yolculuk iki bin on birden başlayıp iki bin yirmi beşe kadar yaklaşık sekiz yüz elli beş video ki gerçekten benim jenerasyonum, yani iki bin doğumlular için e, bir hani hepimizin bildiği ve en azından kanalı bir kere açıp dinlediği çok popüler bir hikaye anlatıcısı ve Barış Özcan'ın tutkusunun, yani hikaye anlatıcılığının konudan bağımsız bir şekilde ilgilendiği her alanda kendini gösterebilecek bir çerçeve çizmesi aslında onun yaptığı işin, e, bu kadar büyümesine ve dalga dalga yayılmasına, e, sebep oluyor diye düşünüyorum. Bu da hmm, işleri bırakma noktasına geldiğinizde veya işler çok zorlaştığında, e, üzerine düşünmeniz gereken değil. Bunlar üzerine düşünmeniz gereken değil. Bundan, e, daha öncesinde, daha başlamadan önce karar vermeniz gereken, gerçekten benim tutkum ne? Ben bu işi niye yapmak istiyorum? E, bunu ne kadar sürdürebilirim zorluklara rağmen, e, sıkıntılara rağmen? Çünkü m, belki de yaptığınız ilk yirmi videoda, otuz videoda belli bir karşılık göremeyeceksiniz. E, fakat, e, bu süreçte ne kadar dayan-, dayanacaksınız ve, e, gerçekten ne kadar insanlara bir şeyler aktarma konusunda heveslisiniz. E, ve bu konuda kendinizi ne kadar geliştirmek istiyorsunuz? Tekrar etmek gerekirse bu üç soru: bugüne kadar başardığınız ve anlatabileceğiniz hikayeniz nedir? Bu konu özelinde sizi diğer anlatıcılardan farklı kılan özelliğiniz nedir? Uzun vadede tükenmeyecek tutkunuz nedir? Ee, bu üç sorunun cevabını videonun aşağısına yazabilirsiniz. Ee, veya, e, bana, e, hani yazarsanız ben oradan değerlendirebilirim. Onun haricinde bir toplantı alıp e, bunun üzerine konuşmak isterseniz çayım kahvem her zaman hazır. E, bundan memnuniyet duyarım. Ben de içerik üreticilerine fayda üretmekten keyif aldığım için bu videoyu çekiyorum. Umarım e, siz de bunu beğenirsiniz.